Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar aslında çok güzel bir şey söyleyeceğim değil. Ben ne söyleyeceğimi bir anda unuttuğum için arkadaşlar Kurban Bayramınız böyle kutlu olsun. Hani ben bu sabah maalesef yazamadım. Hani bir sürü iş var ne bileyim. O yüzden maalesef yazamadım. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Arkadaşlar ee, Kurban Bayramı tekrardan kutlu olsun. Ee, güzel kıyafetler giydiniz değil mi? Yorumlara yazın ha. Söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar ikisinin e, beyaz videosu çekecektik dün. Şey oldu, ben bayağı bir telefon şey oldu. Ekin su yani çok ısındı. O yüzden maalesef çıkmak zorunda kaldım. Hem annem elimden aldı. Yoksa ben niye çıkayım ha? Söyle. Bana zaten az bakıyorum yani zaten güne bir yarım saat, bir saat vesaire bakıyorum. O yüzden çok şey yok, bir de böyle arada bir böyle şeyler falan. İşte o yüzden çıkmak zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada hikaye videolarını çok seviyorsunuz. En çok like çünkü buna geldi arkadaşlar. Ee, hazır beklemede kalın, şey videosu da gelecek. Böyle tanklar, hani ne bileyim on beş Temmuz gecesiyle ilgili de bir video gelecek. Onu da beklemede kalabilirsiniz. Çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hikaye videoları gelsin. Onu da yorumları yazmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bu videoya like atın. Kurban Bayramımız tekrardan kutlu olsun. Kurban Bayramımız hem kutlu hem mübarek olsun. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.